Herkese merhaba arkadaşlar, ben Begüm. Emir abim var yanımda.
<laughs>
Bugün arkadaşlar vurduğumuzu cezayı çektiriyoruz. Ne olsun başlık? Ne bu?
Vurduğun ceza senindir hocam.
Ama senin işte, benim değil. Vurduğum. Mesela ben 3'ü vuracağım. 3'te hangi ceza varsa Emir abi çekecek.
Ha, çektirdiğin ceza benim.
Anladım.
Ulan aşka ne ara geldi konu?
Her videoda bu adam set bul çıkartıyor.
Ya ne diyorsun kanka? Ne diyorsun? Ne diyorsun lan?
Evet arkadaşlar, anlatıyorum ben olayı. Şut çekeceğiz. Sayılar var birden 10'a kadar.
Şu mu?
Vurduğumuz sayının hangi ceza olursa rakip arkadaşımız o cezayı çekiyor.
Milletle gitsin 5 yıldızlı yerlerde kahvaltı yapsın, bana burada gelip top vurdurup ceza çektirsin. Begüm Gül.
İşte abi iyi günde de kötü günde de.
Lan iyi güne denk gelmedin ki. <laughs> Bir yıldızlı restoran.
Onlar sadece iyi günümde vardı.
Listesi verilmiş milli takım şeyleri. Yok ceza çekmece, yok iğrenç acı tatlı ekşi. Bu kanala ben hiç iyi bir içeriğe gelmedim. Ha şimdi bir vuracağım, bir vuracağım kanka, bir vuracak 9'u Emir abi kazığa otursun.
Tamam işte bu sefer bana ceza çektirecek.
Koyduk değil mi biz onu?
Evet arkadaşlar, videoyu beğenip like atmayı abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar soğuk havada çekiyoruz, götüm dondu ayıptır söylemesi. Bak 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 Samet kardeşim gel buraya. 24 saatim var, bu kramponu düzelt. Böyle bu bir şey mi olur abi ya? Bakar mısın abi ya? Karizmamı çizdi ya. Güzel olmuş muyum ama? Bir kombine ol. Çek abi.
Şakasın ya.
Abi hazır mıyız? Çekeceğim.
Seneden daha güzel ha.
Arkadaşlar bu şut vurmamız için arkamızı döneceğiz. Yazın. Emir abinin kaç defa götünü kestiniz yazın.
Şimdi diyorsun ki abi 10 tane top vuracağız.
Evet.
10 hakkımız var yani. Hepsini vuramayabiliriz.
Yes.
Vurduğumuzu çektireceğiz. Ne var arkadan?
Zortingen.
3 düştü.
Alakası yok. Arkadan geldi.
Arkadan vurmak serbest değil mi?
Arkadan vurmak suç mu?
Arkadan vurmak suç mu? Arkadan vurdu. 4 geldi. Az. Vurdu.
Dörtte ne var abi?
Direkten vurdu. Direkten vurdu.
Dörtte ne var abi? Oh yeah!
Nasıl yani topuklu ayakkabı?
Topuklu ayakkabı giyince bir sonraki round topuklu ayakkabıyla vuracaksın.
Niye? Ya göstersene. Tövbe estağfurullah.
Vallahi.
Aç lan. Kanka ben nasıl topuklu ayakkabıyla vurayım? Gözünü seveyim.
Topuklu ayakkabı, annemin topuklu ayakkabısı.
Annenin ayakları kaç? Tövbe, böyle. <laughs>
Emir abi?
Kanka hayır.
Emir abi?
Hayır kanka, annenin şimdi ayağı 38, 30, 40'tır maksimum.
Abi topuklu ayakkabı şurada.
Benim ayağım 45 nasıl girecek? Haklıyım değil mi? Begüm, beni Instagram'dan takip ediyorsan bu cezanın iki katını sana çektireyim.
Ha? Öyle bir şey yok. Abi sen İbrahim Yılmaz mısın? Tamam ucuyla vursun işte.
Lan oğlum ismini verme, tutuklandı adam. Abicim ben giyemem oğlum, 45 numara benim ayağım.
Ha? Abi şöyle yapacaksın. Girdiği kadar şöyle tek ayakla şöyle vuracaksın.
Şöyle yapalım. Kanka o bana girmez. Gözünü seveyim, sakatlamayın beni, ben zor yürüyorum, o bana girmez oğlum.
Abi zaten ayağın tamam. Abi <laughs> sence evladım tamamını sok demiyorum.
Lan girmez, girmez bana bu.
Parmak ucunu sok vur diyorum.
Begüm sen mal mısın kanka? Parmak ucu girmez. O da benim ayağımın yarısı girmez.
Parmak ucun girse yeterli.
Lan gir. Allah'ım ya Rabbim ya.
Sok be. Kız.
Gene başladı.
Gene başladı, gene başladı, gene başladı.
Sok abi bakalım.
Ya abicim madem böyle bir ceza var.
Heh.
Diyeceksin ki Emir abinin ayakkabısı 40 bulacaksın o zaman koymayacaksın kanka.
45 numara var mı? Abi ucuna sok bir bakayım.
Ya ben vallahi bıktım ya.
Hayır çıkarma kral.
Mert Eren normal araba sürmeyi öğretir.
Annemin kramponu.
Gider kahvaltı yapar. Ben istemiyorum abi ya.
İstemiyorum lan.
Amelesi miyim ben bu kanalın ya? Kanka nasıl giyeyim ben bunu?
Harbiden bir adamı 20
Allah için nasıl giyeyim ben bunu? Sakat zaten zor yürüyorum ben ya.
Sakatlanma, sakatlanma zaten.
Al kanka al.
Heh, öyle şöyle.
Ne kanka ne yapın? Ne mini bu ne bu ne? Ne nasıl ne yapmamı istiyorsun bununla benim?
Abi bak ne yapacağım biliyor musun? Şöyle vuracağım, bitti bu kadar ya.
Ya baba rezillik ya. 40, vallahi 45 numara bul o zaman kanka vurayım. Bu ne kanka? Gözünün yağınıyım bu ne ya? Vallahi Begüm'ün kanalında son videomdu yemin ederim.
<laughs> Abi yemin ederim çok iyi.
Şaka yapıyorum sanıyorlar vallahi son videomdu.
Ver zengin sokağa mokağa bir şey çekek.
Yok harbi son videomdu. Kanka bu saçmalık ama bu sakatlayacak bir şey ama. Bütün videomu bununla oynayacağım ben şimdi.
Hayır bir kere.
Ya kanka.
Aynen şöyle salla sadece abi, koşma.
Ya koşmayacağım zaten. Ya Allah'ım kafayı yiyeceğim. Ben ne yapayım? Koyacağım tövbe estağfurullah.
Top ver abi. Allah'ım çok eğleniyorum.
Ben hiç eğlenmiyorum.
<laughs> Abim. Canım abi.
Yok kanka ceza yazıyorsan o zaman ayak numarama göre topuklu ayakkabısı vereceksin giy.
45 numara ayakkabı bu.
O zaman yazmayacaksın abi, haksız mıyım ya?
Bir yıl boyunca o ayakkabıyı giymezsem
Ya hadi at at. Şimdi bir gelecek Begüm'e şey su gargara yap.
vuramadık.
Begüm'e Winx perisinden hangisini sevmediğini söyle ceza.
Haber.
Benim şey ama. Kaza otur.
Abi şu.
Ayakkabı giy. Ameliyim ya ben ama. Bak benim en sevdiğim rakam 5. Şöyle alayım 5'imi.
Beşi vur abi. Ne var 5'te?
İki tane devirdim. Bak vallahi söverim, iki tane devirdim.
Alakası yok.
İkisini de çekecek.
Abi o rüzgardan devriliyor.
İkisini de çekecek. Başlarım ha. İki tane devirdim. İki tane devirdim.
Abi o rüzgardan gidiyor.
Götüme de bir daha sakın yapma.
Çok güzeldi abi.
Sağ ol. İki tane devirdim. Ve?
O rüzgardan gitti.
Ya azıcık azıcık adaletiniz varsa. Beşi vurdum bu da devrildi. İkisini de çekmesi gerekmiyor mu? Kamera. Hocam ikisini de çekmesi gerekmiyor mu?
Ver sen.
İki ceza. Vallahi iki ceza.
Ver abi sen iki cezayı bana.
1 ve 5. 1 ve 5.
Herkes olmuş aylak. Aylak. Aylak.
1, 1 ve 5. 1 ve 5. 1 ve 5.
At onu. Kenara at. Abi siktir et onları.
5 1. Den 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 den. Sen elit kızsın ben fena. Oha sürtünme oluyor. Sürtünmeyi de çok severim ha bak.
Allah Allah.
Ne?
Elektriklenme yapayım mı senin kafana bak.
Bakayım. Oldu mu?
Şimdi bu cezayı kaldıralım dedim. İkisi de Begüm'e çıktı.
Ne?
Ebesinin derler insana.
Ben sana dedim.
Ne geldi kanka keyifleneyim.
Kanka birinde çiğ yumurta var. İğrenç karışım. Şimdi evde bulduğum her şeyi koydum sabah.
Her şey mi?
Gene.
Dön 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 dön.
Bunlar bana kumpas kurdu.
Vlahovic yine çok yalnız.
Oğlum cezaları yine listeyi yine sen yapmışsın.
Sen elit kızsın ben fena.
Ver abi ver. Ama çöp poşeti lazım.
Baba şu içme işini biraz hızlandıralım hadi hadi. Hocam çimene kusacak poşete gerek yok hadi.
Hadi.
Kız bura normal çimem.
Hadi çeline, hadi çeline.
Azıcık.
Hadi cimcime. Bir şey yok. O kadar mı lan bakayım?
Ne yaptın abi? Vodka mı kattın? <laughs>
Vodka mı? Ati misin sen? Aa Ati! Harbi Ati! Kapıldım ana. Bu gece 25 yaş. Bu gece ister.
Abi sen ne kattın buna? Abi ağzında bok mu yedin lan?
O ne? Bu ne kokuyor biliyor musun? Asiti geçmiş Fanta kolayla karıştırırsın. Çocukken merak edersin ya.
Bir şey var abi. Bu tarihi geçik sen bana bir şey mi verdin?
Wow.
Kusam mı hocam?
Hadi iç artık, hadi bak. Vaktimiz var.
Aç aç abi aç.
Eskişehir Pub bak.
<laughs>
Hey, ne haber üniversiteli?
Sen hayırdır bu? Bana oradan bir çiğ yumurta.
Merhaba. <laughs> Hep gelir misin bu pub ne? Ne oldu lan bunu?
Kapak açan erkek çekiciliği. Delireceğim de nerede?
Tamam kanka dur. Karizmayı çizdirme, o kadar şey yaptık. Bekle. Hep gelir misin ya bu pub'a? <laughs> İlahi.
Oradan bana bir çiğ yumurta.
Al bakalım. <laughs> Deli seni.
Getir abi getir.
İnternet çalıyor şu an mekanda.
Abi ben hayatta bir şey diyeyim mi?
Sen yakalıyorsun.
Yumurta içemem bu arada.
Kanka ben sana taktiğini söyleyeyim mi?
Yumurta yiyemem.
Hiçbir şey düşünmeden tak diye koy, yap, hiç ağzına tutma. Hiçbir şey olmuyor.
Ondan başka bir şey düşünemiyorum zaten.
Şimdiden içmedik ya.
Abi ağzımdaydı a**ayım.
İçmedi ki. İçmedi ki kanka, böyle yaptı bak. Yaptı kanka. Cimcime. Yaptı mı cezan? Cimcime gel bakalım hadi.
Gel bakalım ağzına sıçacağım.
Gel. Benim mi? Bak abi.
Wow.
Arkadaşlar bu arada sinirli gibiyim bugün ama bütün sinirlerim... <laughs>
Abi hareketimi kestin mi sen?
Sen elit kızsın, ben fena. Bu da o zaman 3 numara.
Bu secdeye yattı adam. Ne var bu cezada?
Wow!
Abi Atakan abi çekecek mi?
Very delicious.
Secdeye yattı gülmekten. Ne var ne var?
Allah'ım ne?
Hadi hızlı söyle.
Secdeye mi yattın gülmekten? Allah seni Müslümanlıkla şereflendirecek galiba aslan kardeşim.
Amin. Zaten öyleyim abi. Tövbe estağfurullah.
Elhamdülillah.
Elhamdülillah.
Ceza ne reisim? Geldi.
Ne?
Ben eline ceza
Çıksana. Bu mu? Bu mu?
Abi sakın. Ben abi düşündüğüm olmasın, düşündüğüm olmasın.
Eski dostlar. Eski dostlar.
Abi ben bu çeksin diye intikamımı almak için yazdım.
ben koydum. Evet, vuramadın.
Gece overthink derken ben de böyleyim. Düşündüğüm olmasın, düşündüğüm olmasın. Ama düşündüğün.
Wasabi gelsin o zaman.
İtiraf ediyorum.
Ver. Kodum yine mi sen?
İtiraf ediyorum.
Yine mi sen?
Benimle wasabi yer misin? Kandırılı Ferdi çok düşündüm. Son kararım. <laughs> Wasabi yer misin?
Sensiz onu.
Aşkın olayım.
Abi ya yine mi bu ya?
Koşarak geldim Tuzla'dan.
Dil mi atayım buna? Ne yapayım?
Dil mi atayım ya? Ay, ya parmakla ya.
Parmak at.
Parmağım bu kadar yapacak bir şey yok.
Hayır şöyle daldır iyice.
Sıyır onu ha. Oh.
Heh baba şarkı yaptı, ülkeyi salladı.
Abi bu ben senin için yapmıştım. Çıkacak şimdi.
Hadi hadi. Ye bakayım. Bir bakmışsındır ki Begüm kuyudadır. Bir bakmışsın ki Begüm wasabi yerken salaktadır.
Abi ben intikam alırım diye beklettim onu.
Wow. Söyledim 11 ha.
O yüzden arkadaşlar intikam kötüdür.
Sen öyle yemek videonu Harun abiyi çağırırsın, Mert Eren'i çağırırsın.
Harun abim baş tacıdır. Harun abim baş tacıdır.
Harun abiye bir şey demiyorum. Harun abi adamdır bu arada.
Onu eğer
Aslan abim.
Mert Eren adam değil mi? Bunu mu aldın?
ben
<laughs> Mert Eren de adam değildir de o ayrı mesele. <laughs> Şaka şaka. Mert Eren'im, Likapa'nın forveti. Ama 3 tane pozisyondan birini atsaydın kraldın.
Abi gol atsana ama. He?
Atacak, diğer maçlar atacak. Neyse dur.
Sen beni Likap'a neden almadın transfer?
Oğlum sen Likapa'nın as orgeneral kadın komutanlığı başkanısın. Ya.
En üsttekiler kaldı. Ben buna nasıl boyum yetişsin abi?
Ben bilerek alttakileri bitiriyorum ki Begüm hiç vuramasın video boyunca. Aha! Oy!
Abi ikiye ver güzel bir şey.
Oo, iki ne şimdi biliyor musun? O kadar sevindim, mutlu oldum ya.
Abi ne olur.
İki ne biliyor musun? Şu vinç'i içine al Emir.
Ne olur ikiye güzel bir şey ver.
Bak şu vinç bana girecek birazdan bak.
Sana bomba bir şey ceza getirdim.
Direkt ben
Sushi hariç her şey okey mi ama?
Getir. Ama gözünü kapat. Çok güzel bir hediye. Allah'ım bununla p***lik seviyemiz art seviyeye çıkardım.
Çok merak ediyorum ya. Tottenham forması mı getirdin onu? Ya hadi hadi. Yok giymem kanka.
Abi giyineceksin.
Yok yok.
Video bitene kadar bu formayı giyineceksin.
Yok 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 yok. Oğlum üstünde Arsenal var be ben. Bir dakika, bu cezanın ona denk gelme ihtimali yok.
Tamam işte üstüne giyeceksin. Var. Abi aç göster.
Ben bunu giyersem YouTube, beni takip eden insanların hepsini ayıp etmiş olurum abi, yok.
Tamam bir şeylik giy, bir şutluk.
Erkek adam sevdasını ihanet etmez reis. Bana bunu giydiremezsin.
Tamam erkek adam bu cezayı da çeker.
Chelsea kırmızıdır. Ben her şeyi yaparım, bunu yapmam. Her şeyi yaparım.
Abi.
Götümü aç da orta sahada götümü açarım, bunu yapmam.
Bir aç lan götünü.
Blur atacağım mı?
Atacağım atacağım.
Yemin etsene.
Yemin ederim atacağım.
Kanka atmayacağım. At.
Oğlum flusuz paylaşamam zaten.
<laughs>
Kanka boxer'la açarım, o kadar da değil. Bunu harbi yapamam yani.
Tamam o zaman sana hediye veriyormuş gibi yapalım.
Chelsea forması kanka. Benim şu an üstümde Arsenal var.
Tam hediye etsin o zaman.
Hediye kabul ederim.
Tamam sana hediye edeyim tamam mı?
Tamam.
Sonra sen evde ne yapıyorsan yap.
Tamam.
Çakma zaten.
Bu ceza almadı ki.
Abi götünü açsın ya.
<laughs> Ya bu ödül gibi oldu ya.
Evet abi ya.
Ben bunu giymem arkadaşlar. O kadar da değil. Üstümde Arsenal forması var bir de. Şöyle yapalım.
İşte o yüzden piçlik yapmak.
Bu videonun yorumlarından birine hangi arkadaşımız isterse ona hediye edelim.
Hangi Arsenal arkadaşım?
Beğendiğimiz yoruma yazın yorumlara.
Evet.
Begüm abla çok... Ama ben bunu saymam. Bana bir ceza yaptır. Kulağıma vur, bir şey yap. Çünkü bu ceza değil.
Kulağıma vur. Tamam abi götünü aç.
Evet arkadaşlar, Begüm'ün kanalına abone olup takip etmeyi unutmayın.
Evet abi ben hep intikamdan söz ediyordum. Bu acıyı ben yedim. Bu şimdi sıra sende diyordum. O yüzden wasabi'den yedirmek istiyorum abime.
Baba Chelsea forması giyip erkekliğime bok sürdürmem ama wasabi yerim. Yeterli mi reis?
Birazcık daha alsam. Tamam okey. Adımı basur yapmaya gerek yok.
Nasıl bir şeye benziyor? Acı mı?
Abi kimyasal bir acı. Acı değil ama kimyasal.
Ananı satayım.
Zortingen. Abi top top top.
Vur Begüm. Hadi oradan vur. Atamadı.
Sen de abi. Yerine getireyim hemen. Tüh.
Üst direk challenge değil miydi bu?
Kaldırıyorum topu abi biraz.
Kaldır abicim. Da vur hadi. Ayak dışı Quaresma. Ay at Bego topları. 7, altıncılara vurduk. Son 4 hakkımız. Hepsine vuracağız diye bir teminat vermedik reis. Ay. Dada Bekstazi. Da oha. Seline dep misin? Aha.
Aman.
Olmadı.
Vur abi. Tamam. Abi hadi.
Hadi vur. 8'i aldın. O ne lan? Ha sen üstü öyle vurma lan. Kıyamam sana.
Vuramıyorum abi, kaldıramıyorum fazla.
Kıyamam sana. Ayaklarım yere değil. Aa lan şurada arkası ters dönmüş. Ben onu görmedim. Görsem şöyle almaz mıyım? Onu şöyle. Ay.
Tüh abi.
Yok vuramam. Aha arkadan vurdum. Arkadan vurdum. Vurdum. Yok yok düz vurdum.
Arkadan vurmak istiyorum.
Düz vurdum. Düz vurdum. Sen de vur. Sen de vur. Sen de vur.
Tamam.
Bekletme. Toş. Ay geçti onun hevesi ya.
Tüh amına.
Bitti baba.
Hayır bir hakkım daha var.
Tamam hadi bir hak daha veriyorum sana. Hadi. Hadi bir hak daha veriyorum. Ne yapıyorsun Bego?
Aman. Abi ver onu ver.
Ulan güzel goller attın ama olmadı. Arkadaşlar üstleri vuramadık. Hem şey var. Gençlerin maçı var. Başarılar diliyoruz.
Gençlerin önünü açmak lazım.
Gençlerin önünü açmamız gerekiyor biraz o yüzden. Ben size bir tane üst vurayım bak. Hazır mısın? Vuruyorum bak.
Evet arkadaşlar. Ay, bir videonun daha sonuna geldik.
Vurdum, 7'yi vurdum.
Bütün cezaları ben çektim. Yine her videoda olduğu gibi. Emir abime geldiği için teşekkür ediyorum.
Yok ya öyle de demeyelim şey ya.
Ona sözüm var. Sana sözüm var. Sana krallar şey yapacak. Kral yaşatacak.
Kanka zaten bir yıldızla dediniz ki abi bir dahaki video seni 5 yıldız yerle götüreceğiz. Bura 5 yıldız sağ bu arada. Gülsuyu'na da teşekkür ederiz sahibize verdiği için. Canlardır.
Tamam işte 5 yıldızı sağ.
Canlarım. Gülsuyu taraftarı ve Gülsuyu yönetimi hepsi böyledir.
Mert abi.
Buradasınız. Sen ne yapıyorsun ya? Girse var ya.
Güzel pastam.
Eyvallah.
Arkadaşlar videoyu beğenip like atmayı unutmayın. Görüşmek üzere diliyorum.
Bir dakika. Hey! 8'i vurdum. Nazlı.
Ne var 8'de?
Aile var. Ne biçim konuşuyorsun yarra. Çöp poşete mi geçireceğim Begüm? Ya da geçireyim video öyle bitsin.
Bir şey diyeceğim. Götürüp çöpe atalım mı Begüm?
Çöp nerede var? Aa Begüm'ü şuradaki çöpe götürürüm. Yeşil çöpe atarım.
Abi cidden çöp poşeti mi var cezada?
Oğlum sarı durun lan.
Abi sarı karizmamı bozar. Yok mu siyah?
Kefen gibi bu. Yürü.
Önümü görmüyorum.
YouTube'a iyi içerik üretmekten tutuklandın abi hadi.
Abi önümü görmüyorum.
Boş ver reis. Daha ne göreceğiz zaten. Bir sürü gün gördük.
Ay.
Sen videolarında clickbait yapmıyor musun? Ben duydum. Çaldığını da itiraf ediyor musun? Ben şu kanaldan çaldım diye. Böyle YouTuber'lık olmaz.
He.
Ben bu özgün içeriğim diyeceksin bunu benim.
Tamam.
İnsanlar yazmış görüyor. Orkun'dan çalmışsın. Evet Orkun abiyi çok seviyorum yazmışsın.
Ananı s**eyim, bura nere?
Lan oğlum dur. Orkun'u ben de seviyorum ama hayır çalmadım diyeceksin.
Çalmadım ki zaten.
Kıyamam lan, şaka yaptım gel.
Abi çalmadım zaten.
Her şey yerinde güzel reis. Kadınlar çiçektir. Niye öyle yapıyorsun?
Tamam sen çek, ben atarım çöpe.
Tamam ver.
Tamam önüm başa.
Ya böyle anlamlı bir günde.
Abone ol, like
Bir teknik direktörlük yap bakayım şurada.
Beni alırlar mı? Nasılsın? Ben de iyiyim, sağ olasın.
Lan buraya gel.
Maçın mı var reis? Ha?
Lan buraya gel, buraya gel.
Maçın mı var reis? Forvet misin?
Orta saha.
Orta saha. Bol şans. Tamam, ben çocuğa gerekli yetkiyi verdim. O gerekeni yapacak. Siz de gerekenin ne yapılması gerektiğini çok iyi biliyorsunuz. O yüzden bir dahaki videolarda görüşmek üzere diyorum. Bay bay. Emir abiye daha iyi videolarda ceza çekmesin diyorsanız da 10.000 like abone atın.
Ceza çeksin istiyorsalar 1000 like yeterli mi?
Evet. 1000 like gelirse videoya ceza çeker.